Ne oluyor be? Ne oluyor örümcek çocuk? Baba köyümüzü kapattılar. Köyümüzü kapattılar. Ne oluyor oğlum, bir saniye. Bu katman kayası neyin nesi? Ne oluyor? E, kapatmamışlar. Baba köyümüzü ayırdılar. Köyümüzü mü ayırdılar? Nasıl yani? Gel bakalım sen benimle aşağıya.
Aşkım evimiz katman kayası oldu.
Hayır be, evimiz katman kayası olmamış. Nasıl köyümüzü ayırabilirler? Nasıl yapabilirler bunu? Ne oluyor burada? Bu köylülerden neyin nesi? Hey, ne yapıyorsunuz bahçemde?
Ne? Bir şey yapmıyoruz.
Oraya yeni otladım ben. Ne yapıyorsunuz? Gidin buradan. Gidin buradan. Allah Allah, bak otlara basıyor. Basmayın oğlum. Oğlum ben daha yeni yetiştirdim bunları. Ne oluyor abicim burada? Ni- niye böyle kocaman bir duvar var ve bu köylüler? Aa Ahmet abi, doktor. Siz ne arıyorsunuz burada?
Sorma, kötü başkan neler yaptı neler.
Köyü ikiye ayırdı ve bizi buraya hapsetti. Kendi oturuyor diğer tarafta.
Bir, bir saniye, nasıl olabilir? Bu ne oğlum?
Vallahi ben bu köylü başkanı bıçaklayacağım. Bıçaklayacağım ben ha. Göstereceğim ben ona gününü.
Bak Keko, ben varken burada bıçaklama bıçaklama diyemezsin. Vallahi tutuklarım seni he.
Ah,
Bu ne böyle ya? Böyle iş mi yapılır ya? Evime giremiyorum. Ben zengin bir insanım.
Tamam milyoner köyüne, merak etme, girersin evine. Bu ne arkadaşlar? Ana kötü başkan işte burada.
<laughs> Artık köyün bu kısmı bana ait. Gelin orada oturun. Ben bu köyün bu kısmını kendim için kullanacağım.
Bunu yapamazsın kötü başkan, tamam mı? Burası da bize ait, orası da bize ait.
Hayır, artık burası benim. <laughs> Oturun şimdi orada.
Hey buraya gel, buraya gel.
<laughs>
Olamaz. Aa, kıracağım bu kapıyı, gireceğim bu köye ve senin işini bitireceğim. Görüyorsun sen. Şuna bakın arkadaşlar, şu duvara bakın. Ta nereye kadar duvar çekmiş.
İstediğini dene Ferit, giremezsin abi. Denedim ben, giremedim vallahi giremedim.
Siz merak etmeyin Ahmet abi. Ben şimdi oraya nasıl patlatacağımı iyi biliyorum. Gel bakalım buraya, gel bakalım buraya kötü başkan. Senin işin bitti. Köylüler uzaklaşın. Patlama olacak burada, patlama olacak, uzaklaşın.
Vurma abi.
E ne yapayım, vurmak zorundayım. İlk önce burayı patlatacağım arkadaşlar. Şöyle iki tane T R T koyuyorum arkadaşlar. Ve buradan da bu T R T'leri böyle kızıl taşla bağlıyorum. Ya ne bekliyorsun burada kardeşim? Patlayacaksın bak, parçalara ayrılacaksın sonra.
Bir şey olmaz abi, zaten bıkmışım hayattan.
Neyse arkadaşlar, şöyle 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 uzattık. Tamamdır. Hemen şalteri çekiyoruz. Tamamdır. <gasps> Patlıyor. Uzaklaşsana oğlum.
Ya bir şey olmaz abi. Aa!
Abicim ben sana uzaklaş dedim. Bu ne oğlum, patlamıyor bu.
Ben söylemiştim sana, patlamaya karşı dayanıklı bir kapı ve ayrıca patlamaya karşı dayanıklı bir demir parmaklık kullanmışlar. Oğlum bunlar.
Olamaz. Ha, ne oluyor burada?
Ee, köyü kapattılar, köyü kapattılar.
Köyümü kapattılar. Allah Allah, nasıl olabilir? Buradayım Tarık, buradayım, gel kanka. Kanka bu kötü başkan var ya, köyü kapattı oğlum. Burayı hapsetti bizi. Allah Allah, ben o köye girerim, işini bitiririm oğlum. Nasıl gireceksin Tarık ya? Kapıyı patlamaz kapıdan yapmış oğlum. Demir parmaklık koymuş bir de patlamaz. Patlamıyor. Ee, üst kattan girerim. Oğlum giremez, oraya nasıl çıkacaksın? Ee, bu elimdeki ayet sayesinde. O ne oğlum öyle zıp zıp zıplıyorsun ya?
Ana zıp zıp Tarık gelmiş. Zıp zıp Tarık'ı hatırlayanlar var mı?
Ee, dalga geçmeyin. Tarık gerçekten onunla köye gireceksin he. Gerçekten köye gireceksin. Evet gireceğim hem de sarhoşun evinin üstünden. Tarık boşuna deniyorsun Allah aşkına ya. Onunla nasıl zıplayacaksın? Ee, zıplarım. Tarık ne kadar boş adamsın ya. <laughs> Boş işler müdürü. Oğlum onunla deneyeceğine gidip blok koyup çıksana. Ee, evet mantıklı. Ha, sonunda kafam bastı. Abi de blok koysam daha hızlı çıkarım. Tarık boş boş uğraşıyorsun saatlerdir ya. <laughs> Boş boş zıplamaya çalışıyorsun. Ne bileyim, yeni çalıştı aklım. Boş işler müdürü. Boş boş projeler. Nereden buldun oğlum elindekini? Ee, bu seni ilgilendirmez. Bir bak bakalım kanka ne yapmışlar köyde. Ee, tamam bakıyorum. Bir saniye oğlum.
Buradayım bak, buradayım.
Ee, köyü değiştirmişler. Nasıl köyü değiştirmişler? Saçmalama be. Ee, vallahi billahi. Dur bekle oğlum, ben de geliyorum Tarık, ben de geliyorum, merak ettim. Aa, köy ne olmuş oğlum, bu ne böyle?
Efendim işte orada, şimdi onu vuruyorum.
Düzgün vur ama kaçırma onu. Ee, vur onu hadi.
Tamamdır başkanım, hemen vuruyorum. Al bakalım.
Aferin sana. İyi vurdun onu.
Ha, sağ olun başkanım.
Bu benim sana verdiğim ödül. Al bakalım. Aferin, aylık maaşın işte burada.
Ha, sağ olun başkanım. Vururum ben işte böyle.
Olamaz. Tarık vurdu keskin nişancılar. Tarık vurdu. Nerede o keskin nişancı? Nerede o keskin nişancı? Kim vurdu Tarık'ı? Ee, ona gününü göstereceğim.
Firdevs orada. Vur onu, vur onu.
Tamam başkanım, bir saniye. Aa, vuramadım. Ah, vuramadım.
Nasıl vuramazsın onu, nasıl vuramazsın?
Ne başkanım, kaçırdım, oynuyordu, ne yapayım?
Ee, kovuyorum seni. Sen nasıl bir keskin nişancısın?
Aa!
Allah'ın cezası.
Olamaz arkadaşlar. Tarık Hakkı'nın rahmetine kavuştu. Bu evler de ne böyle ya? Ne oluyor burada arkadaşlar? Bu evleri kim yaptı?
Biz yaptık kardeşim, biz yaptık, merak etme, bizim evlerimiz.
Ahmet abi bu ne Allah aşkına ya? Bu ne arkadaşlar? Burada kim yaşıyor? Aa, doktor bey.
Ne kapıyı çalma lan, kapı açılır mı? Kapat kapıyı.
Pardon doktor bey, bir daha yapmayacağım ya. Kim oturuyor burada arkadaşlar? Burada kim oturuyor? Anam milyoner köylü.
Ben çok milyonerim ama düştüm eve bak. Benim evim zengin olmalı, ben zenginim.
Abi senin evin var ya vallahi çok kötü bir halde, haberin olsun. <laughs> Burada kim oturuyor arkadaşlar? Burada herhalde kareti biri satı. Aa burada.
Hayaller Paris, yaşantımız Somali. Senin adına buldum. Kokole mokole.
Ah.
On the
Buldum. Kokole mokole. Bu ne arkadaşlar ya? Deliler hep toplanmış buraya. Oh. Bir saniye. Bak sizin bir burada ne işiniz var?
Abicim ev yok, burada kalacağız.
Ya böyle bir gidin lan. Allah Allah. Başlatmayın evinize. Gidin dışarıda kendinize ev yapın be. Allah Allah. Lan ev, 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 evimde ne yapıyorsunuz?
Aşkım onlar evi bastı, şöyle çıksınlar.
Evet babacığım.
Abi şey biz burada kalabilir miyiz? Lütfen abi biz burada kalmak istiyoruz.
Evet Firdevs abi, biz burada kalacağız abi.
Size hemen şu yatak koyuyorum. Bak oğlum bak sakın var ya. Bu, bu yataklarda bir kişi yatacaksınız, haberiniz olsun.
Ne? Şey ben kuzenlerimi çağırabilir miyim?
Oldu canım. Allah Allah. Ne bunu burası otel mi? Allah Allah bak vallahi bak sakın başka birisi çağırmıyorsunuz. Sadece sizin için yapıyorum bu kıyağı. Bak başka birisi çağırmıyorsunuz. Yemin ediyorum atarım bak. Var olan yataklarınızı çöpe atarım. Bilginiz olsun.
Ya bu ne aşkım ya? Toplama kampına döndü ev ya.
Evet babacığım. Yapacak bir şey yok. Yardımcı olmamız lazım. Köyümüzün zaten yarısı yok. Yarısı var yarısı yok ya. Çok kötü bir çok rezil bir durumdayız şu anda. Tamamdır arkadaşlar. Evimize gelen köylerimiz için böyle kalma yataklar yaptık Ferit Dayısı. Böyle ranzalar koyduk abi katla ve çok güzel oldular.
He, demek ki sen